Skibidi top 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 yes. Tamam, artık bu girişin hangi videolarda olduğunu biliyorsun. En son nerede yapmıştım bil bakalım. Acaba en son nerede yapmış En sonki Skibidi Tuvalet videosunda, yani ta 2 ay önceki videoda yapmıştım.
Olabilirim.
Çünkü Skibidi Tuvalet'i artık düzenli olarak izlemiyorum. Bölümler birikiyor, sonra izliyorum. Bu kanalda her video var arkadaşlar. Bu kanalda yeri geldiğinde korku oyunu oynuyorum. Yeri geldiğinde Yeri geldiğinde vlog çekiyorum, tepki çekiyorum, oyun oynuyorum.
Skibidi tuvalet izliyorum.
Bu kanalda her şeyi yapıyorum. Ama bu kanalda değişmeyen bir şey var. Bu videoyu her zaman ben sunuyorum ve burada da ben varım. Skibidi Tuvalet'i çıktığından beri izlediğimiz için artık benim Skibidi çekmemi isteyen ayrı bir tayfa var.
Onlar böyle spawn oluyorlar bir anda.
O Skibidi tayfa durmadan Skibidi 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 yaza yaza yorumları fethediyorlar. Çok güçlü bir ordu bunlar arkadaşlar. Adeta ordudaki yeniçeriler gibiler. Çekmediğimde isyana kalkışıyorlar. Ben de onun için artık bölümler biriktikçe tepki veriyorum. Bu da o videolardan bir tanesi. Özledin değil mi? O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Evet, şu anda tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben en son izlediğim zaman bu profesör tuvalet ölmüştü. Ben en son orada kalmıştım. Bakalım neler olacak. Şimdi burada TV Man kafası öldü. Burada TV Titan var. Tüm Titanlar birleşmişler tekrardan. Vay be, 2 aydır falan aktif olarak izlemiyoruz. Dafuk bir de buraları telif yemeyeyim diye herhalde kısmış. Buralara müzik mi koymuş? Bir şeyler yapmış ama kısmış bazı yerleri. Bir tane kalkan yaptı bu. Aha, çeken kişinin üstünde patladı. Tamam, bu kamera offline oldu. Yani kapandı. Yine arka tarafta bir şeyler oluyor. Bizim profesör öldü. Artık böyle değişik değişik icatlar çıkaramayacak neyse ki. Ama kesin bunlar bayağı güçlenirler. <laughs> Bak orada bir tane hoparlör var, dans ediyor. Bu manyaklar hep dans ediyorlar arkadaşlar. Bunların huylarında var böyle şeyler. Bir tane daha kameraman uçağa geldi. Ne oluyor? Bunlar pusu mu kurdular buraya? Orada bir şey var. Bomba gibi böyle üstünde tuşlar da var. Burasını da işaret etti. Bir şey oluyor, ne oluyor? Aha. Yerin altı baya geçit gibi açıldı şu anda. Bir şeyler oluyor, dur. Hayvan gibi bir titan mı çıkacak yoksa? Aha. Bu ne lan? Konteyner tuvaletler mi? Böyle ikisi ikiz gibi böyle arka arkaya durmuşlar. Tamam, o gitti arkadaşlar. Onunla bir işimiz yok şu anda. Savaşmayacağız. Aha. Bizim reis bayağı güçlendirmiş kendisini. 3 tane titanla savaşacak. Kendini bayağı geliştirdi reis maşallah. Bu şu anda 71. bölüm. Bak bak, sağa sola ateş ediyor. Orada da içinden geçti. Orada kameramanın içinden geçti. Bak bak, yine her yeri tarıyorlar. Yine her yere kaos getirdiler. Bizim titanlar gelince manyak bir fight döner arkadaşlar. Şu anda böyle artist artist takılıyor böyle. İçinden geçeceğiz onun, içinden geçeceğiz.
Ne oluyor? Gitti. Enkaz altında mı kaldı bu şimdi? Aha bir şeyler görüyoruz. Hala kayıt ediyor. Lan nasıl görüyorsun? Sen oradan bunu nasıl görüyorsun? Ateş mi edeceksin lan? Üstüne mi zıplayacaksın? Ne yapacaksın? Uçtu bak, gördü bunu. Ha, yanarak öldü. Tamam. Bizim burada pompacı mı ölmüştü? Birisi ölmüştü. Öyle hatırlıyorum yani. Yine siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Beni bilgilendirin. Ben yorumlarınızı okuyorum. Tam şu anda videoyu beğenip yorumlar kısmından beni de bilgilendirin. Skibidici tayfa. Siz yazarsınız. Bak bak yine bizimkiler bir fight atıyorlar. Oha! Bu eleman korkunç gerçekten. Güzel soktu lan. Assassin's Creed'deki gibi böyle bıçak çıkardı oradan. Bunu da buradan taradı, güzel. Onu da taradı. Of çok güzel. Şu anda bunlardan bir sürü kol mol yapmışlar oğlum kendilerine. Polis tuvalet bile var, baksana vücutları var. Hey abi ben saymam ya, bunlarda vücut olmaması gerekiyor. Tuvaletliğe aykırı. Alaturka tuvalet ne zaman gelecek acaba? Bak bir şey vurdu onu oradan. Manyak bir şey vurdu onu oradan. O ne? Aha bizim Titan. Titan değil lan, kameramanların bir tane böyle örümcek gibi böyle makineleri var, o vurmuş onlara. Bak bak hasar da almıyor kolay kolay. Tarıyor böyle sniper gibi. Karşıdan da bir tane federal tuvalet. Adam komando arkadaşlar. Komando tuvalet geldi şu anda. Gerçekten albay yani. Reis asker. Ne oluyor? Bizim kameraman manyak bir şey olmuş. Kameraman robotu mu diyeyim, ismini bilmiyorum arkadaşlar. Siz yazarsınız yine. Helal olsun dedik. Bak bir kolu robotlaşmış artık bizimkilerin. Full teknolojik olarak ilerliyoruz. O ne? Yukarıda da bir şey ateş etti. Bak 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 tuvalet. Aha tuvalet kağıdı veriyor. <laughs> Bomba şeklinde tuvalet kağıdı yapmışlar. Alaturka tuvaletler ne zaman gelecek? Bak bak bak. Bak çok ayıp ya. Bu ne ya? Tren mi geliyor? O ne lan? Tren yolu gibi. Bir şeyler oluyor. Aha geldi. Dur kardeşim dur, sakin ol, tamam, en güçlü sensin ya. Aha çeken kişi de gitti, çok güzel. Ölmedik ama, ölmedik, hasar yedik, ölmedik. Bizim kameraman robot ölecek şimdi. Yazık lan, ne güzel vuruyordu. Kalkan falan yapmış kendine. Bu G-Man kendini bayağı geliştirdi zaten. Her bölüm kendini geliştiriyor. Bu hayvan gibi bir şey oldu. Ben anlamadım buna neler olduğunu. Aa bir şey oldu. Yine oraya ateş etti. Oğlum titanlar neredesiniz? Gelsenize. Adam tek başına tüm orduyu taşıyor şu anda. Sikibidice konuşuyorlar. Bunların dilleri sikibidice arkadaşlar. Sikibidi top top bir şey dedi. Aha diğer reis geldi. Niye kızdın oğlum ona? Adam olsun dedi herhalde, attı onu oraya.
Yine kendi dillerinde bir şeyler söylüyorlar. Bunlar yine böyle teori kısımlarında ayrıntılı olarak öğrenilebilir ama ben artık o kısımlara girmiyorum arkadaşlar. Düz videoları izliyorum. Acaba ne dedi orada? Bunu kızdıracak bir şey söyledi demek ki. Bu bir anda kızıp bunu dövmeye başladı çünkü. G-Man ölmez kardeşim. O kendine kalkan yapmış, bir şeyler yapmış. Yok sen burayı ise bir şey yapamazsın. Ne yapıyor? Kendini geriye doğru mu uçurdu? Kollarını mı yaktı? Bir şeyler yaptı. O ateşleri aldı döndürüyor. Aha kendine kask mask yakmış lan. Manyak. Bizim titanlar şu anda buraya gelseler fight'ı alacaklar arkadaşlar. Öyle bir konumdalar şu anda. İkisi birbiriyle fight atıyor. Herhalde liderliği oynuyorlar. Aha bizim G-Man'e yardım ediyor müttefikler. Tuvaletler yardım ediyor buna. Kendilerini patlatıyorlar. Arkadan falan da geliyor. Bak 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 bak. Hepsi G-Man'e itaat etmiş arkadaşlar. Bunu kabul etmediler. G-Man dövdü bunu. İçinden geçti G-Man bunun. Hala kalktı ama yaralandı. İşimiz burada bitmedi mi dedi. Bir şey söyledi ona. Gidiyor çünkü kaçacak gibi bir tip var bunda. Bir sağ bir sol geçiriyor da G-Man kask mask taks bir şey yapamazsın sen buna. Aha kaskı çıkardı. G-Man ölmesin oğlum, ne yapıyorsun? Dur ya, sen kimsin? Ohoho, G-Man ne yapıyorsun oğlum? Oğlum G-Man kafayı yemiş, hoparlörlerden de daha manyak bağırıyor bu. Kudurdu kudurdu G-Man kudurdu. Oğlum G-Man'e ne olmuş lan? Hayvan gibi upgrade almış. Gözlüğü kırıldı ama. Diğer adam da bayağı güçlü şimdi, hakkını yemeyelim arkadaşlar. Adam savaşırken üstüne bir sürü böyle kendilerini patlatan tuvaletler geldi. Adam hala dövüşebiliyor. Arkasına gel bak, Turan taktiği yaptı ama bizim G-Man artık savaş taktiği kasmış. Her savaşın içine girdiği için adam artık tüm taktikleri biliyor ama hasar yedi. Bir şey olmaz buna. Manyak güçlü. Bu da çok güçlü. Liderliği kim alacak bakalım. Göğsünden bir tane böyle alev topu gibi bir şey çıkardı. Gülümsedi böyle. Ha şimdi sen sıçtın dedi bildiğiniz. Ne oluyor lan? Aha geri attı ona. G-Man bir gözü gitti lan G-Man'in. Çekirdeğinden buna bir şeyler fırlatıyor. Bu da onları böyle manyetik bir şeyle döndürüp ona geri atmaya çalışıyor diyecektim. Evet, G-Man biraz akıllı çıktı arkadaşlar. Biraz zeki bir tuvalet gerçekten. Adama kendini imha ettiren bir şey yollamış. Bak bak bak, kötü adam gülüşü yapıyor. Aha kendini öldürmeye çalışıyor. Kendi kendini kesiyor şu anda. G-Man bu işi biliyor ya. Korkunç bir karakter gerçekten. Bizim Titanların Allah yardımcısı olsun. Evet, ne yapacaksın? Ne yapıyorsun oğlum? Bizi de mi öldüreceksin? Adam tüm tuşlara basıyor arkadaşlar şu anda. Bu ne? Oo, <laughs> bu uzaylı ırk herhalde arkadaşlar. Bunların sınıflandırıldığı ırk. Tam tuvalet de değiller.
Manyak güçlü bir ırk bunlar. Bizim titanlar da geldi dedim. Titanlar daha yeni geldi. Lan oğlum çekilin çekilin, içinizden geçer. Bu uzaylı ırk manyak dehşetül vahşet bir şey. Şimdi uzaylı ırkındaki diğer o güçlü adam onu aldı. Upgrade'e götürecek. Bir onu güçlendirecek, tamir edecek. Bizim titanlar da bununla uğraşacak o sırada. Hadi bakalım. Aha! Televizyon adam başladı yine şovuna. Of! Yere mi geçirdiler lan onu? Yok, kaçmış. Dedim ben de onu yere yatırdıysa o ölür dedim. Yakalayamadılar. Yine Allah kahretsin yakalayamadık dedi. Neyse. Beyler geçmiş olsun. Uzaylı ırkıyla da uğraşacaksınız. Onlar manyak bak. Oo bak o yerdeki uzaylı ırkının kolunu aldı kendine taktı. Onu kullanır abi. Artık daha güçlüyüm dedi orada. Reisler ya. Sürekli birbirlerinin silahlarını birbirlerine karşı kullanıyorlar bir de. Ne diyor lan bu? Tuvaletler kendi dillerinde bir şeyler konuşup ışınlandılar. TV Man sen liderleri değil misin oğlum? Senle niye konuşmadı bunlar? Arkada bir olay oluyor arkadaşlar. Demek ki önemli. Bu ne? Bizim kameraman robot. Bunu da bir upgrade yapın abi. Helal olsun, sen işini güzel yaptın dedik tekrardan. Burada neler olmuş bakalım bir. Bizim kameramanlar yine bayağı kayıp vermiş hoparlörlerle birlikte. Hoparlörler. Tamam. Ah be kardeşim. Eline sağlık kardeşim. Güzel savaştın bu uğurda dedik. Onu yolladık şu anda. Bu ne? Kamera kaydını durdurduk. Geri falan sarıyor şu anda. Yine birinin kamerasından... Lan bu şey değil mi? Böyle eski bölümlerde bir tane şey vardı. Adını hatırlayamıyorum arkadaşlar. Siz söylersiniz. Onu alıp kaçırmıştık falan. O. Anladınız. Çok çok gerilere gidiyor şu anda. Çok gerileri sarmaya başladık. Bak bizim parazit yemişti hoparlör titan. O zamanlara gittik. Bizim kameramanın ilk upgrade kısmına gittik. Oğlum şu an geriden ileriye doğru gideceğiz herhalde. Bir nostalji oldum oğlum. İlk bölümlere gittik şu anda. Bir şeyler oluyor. Bu el işaretlerini yaptığı dönemler. Bak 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 bak. Bunlar daha yeni çıkıyordu. Yine geri sarılıyor. Nereye kadar geri gideceğiz acaba? İlk bölüme kadar gideceğiz herhalde. Aha 1985. İnsanlar var. İnsanlar var oğlum. Ne oluyor lan gibi tuvalet evreninde?
Nah, I'm good.
Şu anda çekiyorlar. Dafuk var. Bak en sağdaki Dafuk arkadaşlar.
Okay, we're all set. Proceed with phase one.
Yanında bir kadın var. Dafuk yakışıklıymış oğlum gençken ha. Dafuk da az fena değilmiş. Bunlar ne yapmışlar? Bizim kameraman şimdi bu görüntülere mi erişti? Evet. Nereden erişti acaba? Neyse bu da bir sır perdesi olarak kaldı bizde.
Yine bir şeyler oluyor Allah'ım. Bombardımana kaldılar. Uça uça gidiyor. Bak orada biri var, üstüne uçacak. Helal. Güzel doşladı. Çok iyisin dostum, helal olsun, devam et. Pompacı mı lan bu? Pompacı mı lan bu? Eğer bu pompacıysa olay çıkar. Ben pompacı öldü diye hatırlıyorum. Tuvalet bombası bombalarını attı. Tuvalet bombası değil de tuvalet kağıdı bombası. Daha doğrusu öyle yani. Bunda kolu kopmuş. Sen tamir edirsin kardeşim. Ölme yeter. Bak biri geliyor. Aha aha seçti, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kendine böyle zaman yavaşlatan bir tane silah mı yapmış bu? Ben anlamadım. Bir anda zaman orada durdu. Bunları kırmızı işaretledi ve üstüne ateş etti ya. Anlamadım ben ne olduğunu. Onu da yazın arkadaşlar yorumlara. Siz her şeyi biliyorsunuz zaten, yazarsınız. Seriyi ben sizin yorumlarınızdan takip ediyorum zaten. Ne oluyor yine, bu gülüyor, üstlerine doğru geliyor bizim çeken adamın. Kardeşim gülme öyle, çok güzel gülmüyorsun sen. Bizim titanlar mı geliyor? Kaçtı hemen. Profesör mü geldi gerçekten? Profesör parazitlenmiş. Oğlum beynim yanıyor şu anda. Ne oluyor oğlum? TV Woman kadınla konuşuyor. TV Woman kullanıyor arkadaşlar benim anladığım kadarıyla şu anda bu profesörü. Ne yapmışlar ama, öldürmediler mi onu mesela? Öldürdüler diye hatırlıyorum. Bayağı bizim titanlar dövmüşlerdi onu. Tekrar mı oluşturdular? Aa, konteyner tuvaletler, bunlar ikiz. Aha, geldi bizim adam. Profesörü gördü tekrardan. Parazit yediğini anladım acaba. Tipi bir değişik oldu. Üzüldü mü, korktu mu, bir şaşkına döndü, bir şeyler oldu. Bizim TV Woman yönetiyordu bunu. Öldü lan, öldü öldü. TV Woman içinde miydi bir de onun? Bak kafamda soru işaretleri var. Ne oluyor? Bizimki ateş moduna geçti. Oğlum seni dövecekçi ya. Ne yapıyorsun sen ya? Yürek yemiş bizimki yine. Baya bombardıman aldı. Patladı. Bir şeyler oluyor yine orada. Of, reisin oturuşa bak. Ne yapıyorsun? Oğlum sen alamazsın ki onu. Ha, titanlar tamam. Titanlar toplandı arkadaşlar. Bir boss fight göreceğiz. Güzel şeyler yaşanacak. Bak bak bak. Aniden geldiler. Oğlum manyak bir savaş çıkacak şimdi. Sen şimdi bittin kardeş dedi orada. Ben size mealini çevireyim. Ben bitti demeden bitmez kardeş dedi. Ne yapıyor lan bu? Kılıç mılıç çıkarıyor. Başlayın oğlum savaşa.
Bak bak bak. Aha bitti ya. En heyecanlı yerinde bitti ya. Abi böyle dizimizi izlerken en heyecanlı yerinde böyle reklam girer ya. Şu an ondan oldum. Gerçekten inanılmaz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Skibidi Tuvalet izlerken ilk defa bu kadar heyecanlandım arkadaşlar. Böyle ne bileyim bir değişik bölüm olmuş, hoş olmuş, böyle beynim yandı. İnsanları falan da gördüm ya. Bir ilk defa bir
İnsanlarla temas yaşadık adeta.
Neyse bence gerçekten güzeldi. Yine bölümler birikince bir tepki videosu atarım arkadaşlar. Siz zaten seviyorsunuz. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Daha çok atarım. Şu sağ ve şu soldaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir kısmınız sağa gitsin, bir kısmınız sola gitsin. Bekliyorum. Dağılın. Kendi aranızda dağılın arkadaşlar. O videolara da işte videodan geldim diye yazabilirsiniz. Ben onların yorumlarına da bakarım. Evet, gitmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Adamsınız, kraliçesiniz, öpüldünüz. Bay bay.